Herkese selamlar. Spor Merkezi programında Erbatur Ergenekon ve Ceyla Büyükuzun Galatasaray Beşiktaş derbisi öncesi yorumlar yaptı. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ekranda görmüş olduk.
Getirdik. Şimdi grafikleri paylaşalım sizlerle. İlk olarak tabii iki takımın 25 haftalık performansını ekrana getireceğiz. Biz de üzerine biraz konuşalım. Neden? Çünkü önemli bir maç. Trabzonspor Medipol Başakşehir karşılaşması da tabii aynı şekilde. İki mücadeleyi de sizler için değerlendirmeye çalışıyoruz. Derbilerde biliyorsun karşılaştırma yapmaktan da çok hoşlanırız. Birazdan oyunculara da geçeceğiz ama 25 haftada neler yapmış takımlar? %59 toplu oynama Galatasaray'da, %61 Beşiktaş'ta, 44 golü var sarı kırmızılıların, siyah beyazların 40 golü bulunmakta. 20 gol yiyor Galatasaray, 32 gol yiyor Beşiktaş. Erbatur birazdan kaleci istatistiklerinde buna yer verelim diye düşünüyorum. 20 gol yediği gol Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın 32. Maç başına toplam şut 10.2'ye 10.9, İsabetli şutlar 4.8'e 5.1, İkili mücadele kazanma %52'ye %50.1, başarılı pas yüzdeleri %85.3 ve %84.6, top kapma yüzdesi %58.1, %61 ve son olarak gole çevirme oranı ise %17.2 ve %14.7 olarak değişmekte.
İstatistiklerde de gördüğümüz gibi Galatasaray Beşiktaş'ın kat ve kat üstünde. Biraz önce verilen habere göre Galatasaray Beşiktaş derbisi seyircisiz oynanacak. Bu da Galatasaray'ın dezavantajına olacaktır. Sizin skor tahmininiz nedir? Galatasaray Beşiktaş derbisi kaç kaç biter?
Galatasaray ile Beşiktaş arasındaki istatistikler bu şekilde.
Ceyla, aslında bu istatistikler tabii ki matematik olarak bir şeyler anlatıyor ama hikayeyi de anlatmıyor diye düşünüyorum ve şu an bu tüm spor medyasında yer alan bu istatistiklerin hikayenin özünü veremediği fikrindeyim. Çünkü iki ayrı hikaye var iki takımda da. Bir, Galatasaray'ın ilk yarı performansı, ikinci yarı performansı, hakikaten iki farklı Galatasaray var değişimlerle beraber. Ve Abdullah Avcı öncesi Beşiktaş, Sergen Yalçın sonrası Beşiktaş diye iki tane ayrı Beşiktaş var. Hani ilk 25 haftayı gösterdik ya. Aslında bunları böyle ayırıp biraz daha detaylayıp belki yarınki programda da onu yaparız. Neyin farklılaştığını da görmek gerekiyor. Çünkü hakikaten başkalaştı iki dev ekipte.
Peki kıyaslamaları yaparken şimdi Muslera ile Karius'u ekrana getirelim.
Kıyaslamaya gerek yok da.
Dedik ya yediği gol sayıları diye 20'ye 32 Erbatur 25 haftalık performansta. Şu anda da ekrana geliyor. Fernando Muslera ile Loris Karius. Tabii iki takımın bu arada yediği gollerdi. Şimdiki rakamlar 24 maçlarda 19 yediği gol, 29 yediği gol Karius'un, 19 Muslera'nın, gol yemediği maç 11, 7 maçta gol yemiyor Loris Karius. Kurtarış yüzdeleri %87'ye %82.
Beşiktaşlı kardeşlerimiz bile bu Muslera ile Karius'un karşılaştırmasının gereksiz olacağını düşünecektir. Eğer bu sene Beşiktaş'ın kalecisinde daha özgüvenli, daha tecrübeli kaleci olsaydı Beşiktaş daha iyi yerlere gelecektir. Eğer Galatasaray şu anda şampiyonluk potasındaysa bunun en büyük etkeni kesinlikle Fernando Muslera. Yaptığı kritik kurtarışlarla her maça damgasını vurmaya başarıyor. Eğer halı sahada bir maç düzenleseydiniz kaleye Karius'u mu alırdınız yoksa Fernando Muslera'yı mı?
Şimdi tabii
Önümüzdeki sezon Karius'ta devam etmeyecek gibi duruyor Beşiktaş, değil mi? Öyle haberler var.
şu an kıyaslama bile teknik olarak Muslera'ya haksızlık yani.
Zor gibi.
Birisi Avrupa'nın, dünyanın en iyi kalecilerinden biri. İkonik bir kaleci. Tek başına şampiyonluk kazanmış bir kaleci Galatasaray'da neredeyse. Onu da söyleyebiliriz. Neredeyse ne gerek yok. Diğeri de Beşiktaş formasının büyüklüğünü taşıyamayan, PR'ı, halkla ilişkileri çok iyi olan, sosyal medyası kuvvetli olan ama gel gör ki kalecilik işinde Şenol Hoca'nın da ifade ettiği gibi asla bekleneni veremeyen ve veremeyecek olan.
Diyelim bir ekrana gelsin. Donk'la Vida'nın karşılaştırması. Sıradan gideyim ben. Ryan Donk ve Domagoj Vida. 19 maç Ryan Donk, 24 maç Domagoj Vida. Gol katkısı 4'e 4 Erbatur. Pas isabetleri %87'ye %90. İkili mücadele kazanma %56, %62. Maç başı top kazanma 0.6, 0.6. Ve maç başı hava topu kazanma 1.9 ve 2. Tabii Vida bu arada savunmanın Beşiktaş'ta bel kemiği.
Kesinlikle
Donk ile Vida'yı kıyaslamak biraz yersiz olsa da şu anda aynı mevkide oynadıkları için karşımıza bu çıkıyor. Donk uzun süre Galatasaray'da orta saha pozisyonunda oynadı. Vida ise senelerin stoperi. Ona rağmen bu seneki performansına göre ikisini de eşit keseye koyabiliriz bence. Sizin fikriniz nedir? Donk mu yoksa Vida mı?
öyle. Burada da net olarak Vida önde. Tabii o Muslera, Karius doğru.
Tabii maç fazlası da var Vida'nın.
Yani Muslera Karius kadar bir öndelik değil tabii bu belki ama yine de Vida belki de ligin en iyi stoperi diyebileceğimiz oyunculardan biri. Bu tartışılabilir ama ilk üçte yazılacağı kesindir. Hatırla bir ara Vida devre arasında gönderilir, sezon başında gönderilir.
Aston Villa sanki gözünü dikmişti değil mi?
Çok net de 4 milyon civarı mı bir teklifle geldiği söylenmişti.
Vida'ya. Çok düşük bir rakamla.
Ya Vida'yı gönderseymiş Beşiktaş bugün o yarışın içinde de yer alamazdı. O kadar çok net çünkü savunmanın liderliğini aldı.
Vay haline mi?
Her şeyden önce belki çok konuşulmuyor ama gol üreten, duran topları tehlikeye çeviren bir stoperiniz olması ve aynı zamanda bu sizin savunmanızın lideri ise sizi ileriye taşıyor.
Geçtik, Seri Atiba geliyor ekrana şimdi. Ve de geldi.
18 maç, Seri 22 maç Atiba, 1 golü var Seri'nin, 4 golü var. Atiba'nın 2 asistleri de 4 asist Atiba'da. %90'a %92 pas isabetleri, maç başı şut 0.4'e 0.6, maç başı top kazanma ise 0.6'ya 1.4. Az önce dedik ya savunmanın bel kemiği diye
İsim isim bakmak gerekirse Seri bu sene geldiğinde çok kötü top oynadı. Ama sonradan kendini toparlamayı başardı. Şu anda da orta sahanın bel kemiği diyebiliriz. Devre arasında Seri'nin gönderilmesi gündemdeydi. Fakat Fatih Terim buna izin vermedi. Ne kadar doğru karar verdiğini de şimdiden görüyoruz. Atiba da yılların futbolcusu, Beşiktaş'ın vazgeçilmez adamı, orta sahanın bel kemiği. Kesinlikle derbiyi belirleyecek iki isim diyebiliriz.
Domagoj Vida için, Atiba da orta saha için bu şekilde.
Kesin.
Yani bir omurgadan bahsediliyorsa Atiba'sız çok zor Beşiktaş'ta. Rakamlar da anlatıyor zaten.
Valla ben biliyorsun fikrim değişmedi.
Heykel konusu mu?
Tabii geçen seneden beri Beşiktaş yönetimi ki daha değişmemişti.
Bak nasıl anladım.
Tabii şimdiki yani Sayın Çebi yönetimine de çok seslendim.
Hemen.
Beşiktaş Atiba'nın heykelini dikmeli. Çünkü Beşiktaş'ın vücut bulmuş isimlerinden biri Atiba. O emekle, terle, mücadeleyle, <laughs> yaşı ne olursa olsun her zaman her şeyini sahada bırakmasıyla gerçekten çok özel, ikonik bir sporcu o da. Tıpkı Muslera gibi. Tabii Seri içinde şunu da söylemek lazım. Yani ikinci Enzonzi el freni miymiş acaba? Yani Seri için. Çünkü gider gitmez bildiğimiz, beklediğimiz seriye dönüştü ve Fatih Hoca'nın en önemli isimlerinden biri oldu.
Evet. Vazgeçiş o yüzden de herhalde Nzonzi'den zaten.
O evet yani.
Peki geçtik. Onyekuru, Boateng ikilisi ekrana geliyor sevgili seyirciler. Yeni transferler. 6 maçı var Onyekuru'nun, 5 maçı var Kevin Prince Boateng'in. 1 gol Onyekuru'da, 2 gol Boateng'de, 1 asist Onyekuru'da, hiç asisti yok Boateng'in. Pas isabeti %77'ye %80. Maç başı şut 1.7'ye 1.6. Maç başı top sürme 0.8 1.2.
Onyekuru ve Kevin Prince Boateng. Onyekuru'nun Beşiktaş derbisinde oynayıp oynamayacağı hala şu anda meçhul. Bugünkü idmana katılmadı. Arka adalesinde zorlanma tespit edildi. Ama şunu söylemek gerekirse Onyekuru geldiğinden beri Galatasaray şahlanmaya devam etti. Sol kanadı otoban gibi kullanıyor adeta. Performansını da günden güne arttırıyor. Kevin Prince Boateng o da geldiğinden beri Beşiktaş'ta güzel performans ortaya koydu. Ama bu ikilinin tecrübelerine göre Onyekuru biraz daha ağır basıyor tabi. Sizin tercihiniz hangisi? Onyekuru mu, Kevin Prince Boateng mi?
Erbatur, şimdi Onyekuru ile ilgili ben şunu düşünüyorum.
Ne diyorsun Ceyla?
O şekilde bir pas atayım sana, sonrasında Boateng'le devam edelim. Onyekuru çok deniyor. Maçlarda farkındaysan sürekli deniyor, sürekli deniyor.
Evet.
Artık böyle futbol severler ya at artık Onyekuru diyeceği çok pozisyona giriyor oynadığı maçlarda. Ama görüldüğü üzere de çok fazla gole çeviremedi bunları.
Ya bir şey söyleyeyim mi yalnız onları golcü...
Ama isteği tabii aşikar.
Şimdi İngilizlere göre oyunun en önemli özelliği pace, hız. Ya biz hız diyoruz da hız da değil. Oyun içinde çok tempolu ve hızlı olabilmek. Bunda da Onyekuru belki de ligde ilk ikiye yazacağın isimlerden. Evet, bire bile yazabilirsin değil mi Rodriguez'le beraber? Zaten o topların hepsini gole çevirebilse bugün Monaco'da yıldızdı, Premier Lig'de oynuyordu. Onu da netleştirmek lazım. Bizim ligimizde stoperler ya da savunmalar genellikle ağır kaldığı için Onyekuru için bir
Geçelim. Sevgili seyirciler, Radamel Falcao ile Burak Yılmaz ekrana gelsin. Falcao'nun 13 maçı var, Burak'ın 19 maçı var. İki oyuncu da talihsiz sakatlıklar yaşadı Erbatur. 9 gol Falcao'da, 11 gol Burak Yılmaz'da. 1 asisti var Falcao'nun, 3 asisti var Burak Yılmaz'ın. %87 pas isabetine %75 pas isabeti bulunmakta Burak Yılmaz'ın. Maç başı şutlar 2'ye 1.8, ikili mücadele kazanmada ise %42'ye %39. Tabii maç farkı da var. 13 maç Falcao'nun, 19 maç Burak'ın.
Mesela gol anlamında Galatasaray'da Beşiktaş savunmasını göz önüne alarak
Radamel Falcao ve Burak Yılmaz. Falcao geldiğinden beri sürekli sakatlık geçirdi. Bu yüzden çok eleştirildi. Ama son haftalarda gördük ki kendini toparladığında ne kadar güzel bir golcü olduğunu bütün taraftara göstermiş oldu. Şu anda da formunda. Oynadığı son 7 maçta 8 gol atmayı başardı. Fatih Terim de Beşiktaş derbisi öncesi Falcao ile özel bir görüşme gerçekleştirmiş. Fatih Terim tüm taktiğini Falcao'nun üzerine kuruyor. Bu da meyvesini vermeye başladı. Sizin tercihiniz hangisi olurdu? Burak Yılmaz mı, Radamel Falcao mu?